Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte size söz verdiğim gibi bunun kız alanına deniyoruz. Geçen sefer denemiştik. Bu sefer deniyoruz. Bu ne? Hoppa. Aa, hıyar çıktı. Hmm. Hep bonibonlar kırılmış. Param. Eee, birisi tükürmüş be. Hmm, hepimiz. Hep benim şey. Hmm. Hmm. Ters oldu o zaman. Bab. Anne. Ah. Ben beğendim. Ben güzel. Ben bunu bizim buraya açılan yeni Kop Market'ten aldım. Arkadaşlar, bir kere şu Space'te bahçe sulamadan geldim demiştim ya. Kübra ikimiz bahçe sulama oyunu oynayalım mı lan? Pazar günü anca. Şimdi bu ne be? YouTube odamıza yakışacak mı bu? Ha. Ya ha, şapka çıktı. Şu şu Rolando'ya takarım. Rolando mudur nedir? Ona takarım. Ha. Ya, hayır ya. Yeter ya, yeter ya, yeter ya. Üf, ben adam akıllı oyuncak çıktı sandım. Bebek bile çıkmadı ya. Keşke erkek olanı da yine alsaydım. Ama güzel yakıştı ha. Hadi burada kapatalım, görüşürüz. Niye?